Gol! <laughs> Aferin Tayland sana.
Bravo Tayland. Ne free kick vurdun be.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Oğlum yine paramı isteyeceğim. Su getirdim al. Üf, zaten çok susamıştım ben. Aa. Ne yemek mi yapayım? Böyle güzel bir makarna yapsam. Üf, ne kadar da güzel, güzel bir gün ya. Baba yine su mu getirdin bana? Para istiyorum. Ya. Ne, yeme ne yemeği lan, dışarıdan söyle.
Abone olmayı unutma.
<laughs> Gelin bakalım size sırayla paranızı veririm. Al bakalım babalık. O sağ ol oğlum. Sen de al. Yavaş harcama, tamam mı? Annesine iki yüz verilmiş. Annesinin kuzusu. Onlar elini öpeyim. Hmm, ba- yok baba ne sağ ol. Hadi ver. Baba baba. Hadi hadi hadi. Hadi. Baba baba. Nasıl bir dünyaya düştüm ya? Aç mısın Efekancığım? Oo, açım. Biz yedik de geldik değil mi? Ya anne ben açım ya. Ya zorlama çocuğu işte istiyor. Tamam o zaman ben getireyim. Hiç zahmet etmeseydin. Kadını niye hiç çıkarıyorsun? Meyve suyu da istiyorum. Aa, aa, senin var ya. Dondurma da istiyorum. Oğlum sen uyudun mu? Allah. Annem geldi. Hemen uyuma taklidi yapmalıyım. Oğlum. Aa, çok uyudun. Çok uyudun lan.
Keza zaten benim de bir şey yapamayacağımı düşünüyordu. Önce iyi bir analiz yapması gerekiyor kaptanın.